Avrupa'da inanılmaz şeyler oluyor. Sözde önlem almaya çalışan Avrupa e, şimdi kömür kullanımını arttırmaya başladı. E ne oldu? Hani çevre, hani iklim? Bunların anlayışı bu. Kendilerine gelene kadar bunlar böyle. Yani yirmi dokuz Eylül itibariyle Avrupa'yı zor durumda, artık zor dönemler bekliyor. Hadi şimdi bakalım okyanus ötesi sizi kurtarsın. Türkiye'nin de inşallah, bakın Türkiye'de de şu NATO'dan çıkalım sesleri daha fazla yükselir. Bakın Avrupa uyandı ama geç uyandı. Avrupa'yı çok kara bir kış bekliyor. Samimi yorumlarınızı videonun altına belirtin. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analize karşınızdayız. Sevgili dostlar, Avrupa'da inanılmaz derecede büyük eylemler olmaya başladı. Bu gitgide daha da artıyor ve özellikle yapılan bu eylemlerde Avrupa halkının bir çoğunluğu kendi hükümetlerini A B D'nin ve NATO'nun peşinden gidip Rusya'ya gereksiz anlamda yaptırımlar uygulamakla suçluyor. Çünkü Avrupa deyim yerindeyse Rusya'ya uyguladığı ambargolardan dolayı kendi ayağına sıkmış durumda. Ve bu da yetmezmiş gibi bakın Amerika Birleşik İlletleri'nin o deyim yerindeyse yine yani gazına gelip savaş arabasının peşine takılan o hükümetler bir bir sallanmaya başladı. Hatta bazıları yıkıldı. İtalya'da Mario Draghi, Atlantik bloğunun en önemli politika üreticilerinden Mario Draghi hükümeti düştü. Temmuz ayında biliyorsunuz, önemliydi. E yine bakıyoruz İngiltere'de Boris Johnson. Şimdi bu daha da büyük bir hal almaya başlıyor. Avrupa çok büyük bir çıkmaza girdi. Tabii Avrupa'daki halk, özellikle Avrupa'daki hükümetlerin Amerika'nın işte bu NATO'nun gazıyla hareket edip Rusya'ya karşı bu derece tavır almasının Avrupa'ya ağır bedelleri ödetmesine neden olduğunu çok iyi biliyorlar. Sevgili dostlar, Kuzey Akım birden sağlanan gaz tedariğinin yüzde yirmiye inmesi Avrupalıların bu anlamda büyük sıkıntılar yaşamasına sebep oldu. Sade bu da değil. Gazprom'un yaptığı son açıklamalar ve tamamen artık yavaş yavaş Avrupa'ya o gaz akışının durdurulması Avrupa'yı deyim yerindeyse işte yapılan açıklamalar gerçekten ilginç. Mum stoklayın, odun stoklayın. Bakın mesela Almanya'da kömür inanılmaz derecede kömür fiyatları artmış durumda. He, iki yüzlü Avrupa. İklim krizi, iklim krizi deyip özellikle işte bazı ülkelere bu konuda dayatmalar yapmaya çalışan Avrupa, e, iklim krizi derken bir yandan da karbon salınımı ile alakalı bu anlamda önlem almaya çalışan sözde Avrupa, sözde önlem almaya çalışan Avrupa e, şimdi kömür kullanımını arttırmaya başladı. E ne oldu? Hani çevre, hani iklim? Bunların anlayışı bu. Kendilerine gelene kadar bunlar böyle. Şimdi zora düştü. Avrupa şimdi çıkış yolu arıyor. Enerji anlamında çıkış yolu arıyor. Tarım anlamında, hizmet sektörleri anlamında çıkış yolu arıyor. Bununla alakalı öyle akla ziyan, inanılmaz derecede önlem almaya çalışıyorlar ki efendim sokak lambalarının kısılmasından tutun da sıcak su kullanımının yarıya indirilmesi, neredeyse diyor ki Avrupa liderleri banyo yapmayın kardeşim diyor. Alın diyor işte ıslak bezle falan, arada bununla yapın diyor. Çok ilginç şeyler yani. Avrupa'da inanılmaz şeyler oluyor. Yani hele ki mum stoklayın hususu hakikaten anlaşılabilir gibi değil. Halbuki bu Ukrayna-Rusya mücadelesi başladığında savaşı Biz ilk günden beri hep şunu savunduk. Herkes dedi ki Rusya Amerika'nın tuzağına düştü. Biz de o zamanlar dedik ki hayır kardeşim, Rusya tuzağa düşmedi. Tuzağa düşen Avrupa oldu. Geçmiş olsun. Avrupa okyanus ötesi politikalarla efendim bir takım buralara dizayn etmeye çalışıp Rusya'ya karşı Ukrayna'nın yanında silah göndermelerden tutun da Ukrayna'ya verdiği o yardımlardan sonra e ne yapacaktı Putin? Ne kadar sessiz kalacaktı da? Nitekim elindeki en büyük kart olan enerji kartını açıktan oynamaya başladı. Dolayısıyla Avrupa deyim yerindeyse yine söyleyelim kendi ayağına sıktı. Şimdi Avrupa bunun ceremesini çekiyor. Bu yapılan eylemlerde özellikle Avrupa'da, mesela Çek Cumhuriyeti'nde geçtiğimiz günde çok büyük bir eylem oldu. Hep bir ağızdan Avrupa halkları NATO'ya ve A B D'ye ateş püskürdü. Özellikle NATO konusunda, A B D konusunda ülkelerinin piyon olmasını, evet bakın piyon olmasını, Amerika'nın kuyruğuna takılmasını eleştirdiler. Ve NATO'dan, özellikle NATO'ya karşı ve NATO'dan çıkışla alakalı Avrupa'da inanılmaz büyük gösteriler olmaya başladı ve bu gösteriler yavaş yavaş daha da artacak. Hele ki Fransa, bakın Fransa'yı çok konuşacağız önümüzdeki dönemde, yakın dönemde. yirmi dokuz Eylül'de Fransa, Fransız sendikaları çok büyük greve gidiyor. yirmi dokuz Eylül'de. Şimdi sarı yelekliler olayını biliyoruz. Tarih, tarihte, yakın tarihte yaşanmıştı. Fransa'da caddelerde, sokaklarda büyük yıkım, sıkıntılar, Macron'u elini kolunu bağlayan bir takım efendim protestolardı bunlar. Şimdi bu protestolarda büyük artışlar yaşanabilir. Çok büyük çaplı Fransa'nın en büyük sendikaları yirmi dokuz Eylül'de yapılacak grev konusunda bir araya geldiler. Bununla alakalı görüşmeler oldu. Yani yirmi dokuz Eylül itibariyle yavaş yavaş kışa yaklaştıkça sonbahar, artık Ekim, Kasım gibi Avrupa yeni bazı efendim enerji politikaları ve enerji yönüyle alakalı yeni çözümler bulmaya çalışıyor. Ama çok zor. Bakın net konuşayım. Rusya ile anlaşmadan bunu yapamayacaklarını biliyorlar. Ya şimdi mesela yine önemli bir husus. Yaklaşık on bir milyon nüfusu olan Çekya'da, Çek Cumhuriyeti'nde yetmiş bin Çek hep bir ağızdan bu anlamda hem Avrupa Birliği'ni, bakın hem Avrupa Birliği'ni hem de NATO'yu protesto etti. Yani sadece NATO da değil, Avrupa Birliği de bu anlamda protesto ediliyor. Avrupa Birliği'nin aldığı yanlış kararlar, Rusya'ya karşı ambargo kararları, bunlar da protesto ediliyor ve bu da önemli. Başkent Prag'da buluşan on binler geçtiğimiz gün, yakın birkaç gün oldu, Ukrayna krizinde taraf tutulmasına tepki gösterdi ve Rusya ile anlaşma istediler. Şu anda Avrupa halkları ısrarla Rusya ile anlaşılması gerektiğini söylüyor. Öyle bir şey ki Almanya'da bak çok enteresan, bunu da söylemekte fayda var. Alman hükümeti, özellikle Alman hükümeti hem halkı hem de muhalefeti tarafından Amerikan kuklası ilan edildi. Özellikle Scholz Tam bir piyon olarak Avrupa'nın işte Avrupa'da çok önemli sevgili dostlar karikatürler yayınlandı. Scholz Biden'ın peşine takılmış. Affedersiniz böyle köpek gibi göstermişler. Tasma Biden'ın elinde istediği gibi götürüyor. Yani bu tarz artık karikatürler var. Yani Avrupa'yı aşağılayıcı, Almanya'yı inanılmaz derecede karikatürler artmış durumda. Ve halk, yani bakın çok önemli bir söylem, Amerikan kuklası ilan etti Olaf Scholz ve hükümetini. Yine bakıyoruz İngiltere'de protestolar daha da artmaya başladı. Özellikle enerji yönlü, hizmet sektörü yönlü, yine bakıyoruz tarım sektöründe yaşanan grevler ulaşımı ve gıda fiyatlarını inanılmaz etkilemeye başladı. Şimdi İngiltere'de de bazı yeni dönem tarzı bazı hususlar başlayabilir. Özellikle yeni başbakanla beraber yeni bir dönem başlayabilir İngiltere'de. Bunun da sinyalini verelim. Yine bakıyoruz sevgili dostlar, önemli husus Yunanistan. Bakın Yunanistan da buna kayıtsız kalmıyor. Yunanistan muhalefeti de özellikle Radikal Sol Parti'nin, Sol Parti İttifakı'nın başındaki isim Alexis Tsipras, Mitsotakis hükümetini inanılmaz derecede eleştiriyor. İki konuda, hem Türkiye konusunda hem de Rusya'ya aldıkları ambargo kararları doğrultusunda inanılmaz eleştiriler yapıyor. Bakın Tsipras diyor ki Rusya'ya uygulanan yaptırımların Yunan ekonomisi için ağır bedelleri olacak diyor. Türkiye için de bakın Yunanistan'ın diyor Batı'nın ileri karakolu haline geldiğini belirtiyor ve umarım diyor olmaz ama eğer egemenliğimizi savunmamız gerekirse kendimizi kandırmayalım. Bir başımıza olacağız. Bakın net, Ukrayna'da olduğu gibi. O yüzden Yunanistan'da bu anlamda Yunanistan muhalefeti de Mitsotakis ve avanesini bu anlamda eleştiriyor inanılmaz derecede. Yani onlar da hem Rusya'ya yapılan bu ambargoyu hem de Türkiye ile hani Batı'nın ileri karakolu diyor. Batı'nın ileri karakolu gibi, aslında Batı'dan çok Amerika'nın ileri karakolu gibi hareket edilmesine tepki gösteriyor. Bütün bu hususları topladığınızda yavaş yavaş Avrupa'da büyük çözülmeler meydana gelebilir. Avrupa halkları bu anlamda Avrupa'daki o önemli şehirlerin sokaklarında deyim yerindeyse büyük protestolarda hükümetlerini zor duruma sokabilecek devletlerini. Yani devletlerini değil mi, hükümetleri, işte o başındaki kukla hükümetler. Macron küreselcilerin en önemli adamlarından. Le Pen kazanmadı, çok farklı oldu. E, Olaf Scholz bakın resmen Amerika'nın emir eri gibi davranıyor. E, keza Mark Rutte Hollanda yine aynı şekilde öyle. O da zaten tam küreselcilerin adamı. Yapay etten tutun da pek çok şeyde e, gönüllü kobay olmaya razı bir kişi. Kendi ülkesinde bu anlamda küreselcilerin hegemonyasına sunmuş biri Mark Rutte. Ona da dikkat etmek lazım. Ama Fransa'da yirmi dokuz Eylül'deki greve dikkat çekiyorum burada. Özellikle de söylüyorum. Çok çok büyük bu sarı yelekliler olayından da daha büyük protestolar, protestolar planlanıyor. Dolayısıyla bu protestoların özellikle yirmi dokuz Eylül'de Fransa, Paris'ten ve diğer taraflardan başlayarak bütün Avrupa'ya yayılması söz konusu olabilir. Yani yirmi dokuz Eylül itibariyle Avrupa'yı zor durumda, artık zor dönemler bekliyor. Çok net. Enflasyon, enerji krizi, emeklilik, işsizlik sigortası vesaire pek çok şey var burada. Yani, yani sadece enerji hususu da değil. Avrupa pek çok konuda tuzağa düşmüş durumda.
Hadi şimdi bakalım okyanus ötesi sizi kurtarsın. Hadi bakalım o çok güvendiğiniz Amerika sizi gaza getiren Rusya'ya karşı, deyim yerindeyse aslında Amerika Batı'yı ileri karakol gibi de kullanıyor. O sizi ileri karakol gibi kullanan Biden ve avanesine hadi gidin bakalım şimdi bir şeyler söyle. Hadi anlaşmalar yapmaya çalışın. Bakalım ne olacak. Yani çok büyük, önemli bazı yıkıcı hadiseler kapıda Avrupa için. E, bu artık açık ve net. Özellikle de Türkiye'nin de inşallah, bakın Türkiye'de de şu NATO'dan çıkalım sesleri daha fazla yükselir. Bakın Avrupa uyandı ama geç uyandı. Türkiye yol yakınken bence uyanmalı artık, yeter. Hem Avrasya yönlü hem Asya yönlü o tarihi mevzilenmesini güçlü stratejik adımlarla devam ettirmeli. Öyle NATO'ya göre, efendim şuna göre buna göre politika belirlenmez. Yolda kalırsınız. Okyanus ötesine göre politika belirlenmez. Bazıları da diyor ki hala diyor NATO'yu efendim biz NATO'da denge. Bakın kim? Türkiye NATO'dan çıkamaz. İşte NATO bizim için denge, Rusya bizi perişan eder, NATO'da olmazsak şöyle olur diyorsa hakikaten artık şüphe edeceğim. Çünkü öyle propaganda yapıyor. Net konuşayım, bu kişiler propaganda. Kimin propagandasını yapıyor? NATO'nun, Gladio'nun propagandasını yapıyor. Neden? Efendim NATO'da. Ya Türkiye alternatifsiz değil kardeşim, bu kadar da küçültmeyin Türkiye'yi. Çıkamazsınız. E NATO'da ne faydası var söyleyin diyoruz. E söyleyemiyorlar. Ya bu da ilginç. NATO, Yunanistan NATO ülkesi. Ama S üç yüzleri istediği gibi efendim kullanabiliyor. Bak bizim uçaklara radar kilitlemesi atıyor. Ama Türkiye S dört yüzleri aldı mı o yer yerinden oynuyor NATO ülkesi. Bir de şimdi bazı aklı evveller çıkmış. Hep söylüyorum. Daha önceki videolarda da söyledim. İki tarafta NATO ülkesi savaşamaz. Ya elli kere söyledim gerekçesini. Hala uluslararası hukuk yok, yapılan anlaşmalar diyor. Bunlar uluslararası hukuk falan, bunlardan anlamaz bunlar. Bunlar güçten anlar. Amerika'sı, İsrail'i, Batı'sı güçten anlar. Sen güçlü oldukça, gücünü kullandıkça bu anlamda burada söz sahibi olursun. O yüzden de gücünü kullanmak için güçlü ve stratejik iyi adımları atıp o işte güçlü ittifaklar içinde yer alman lazım. Onun için de karşı ittifak, sana karşı kurulan karşı ittifaka karşı Rusya ile bölge ülkeleriyle güçlü bir ittifak sistemi zemini altında buluşmamız lazım. O yüzden bölgesel merkezli Türk dış politikasının daha da etkin olması gereken bir dönemden geçiyoruz. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Siz de bu anlamda samimi yorumlarınızı videonun altına belirtin. Çünkü Avrupa hakikaten çok büyük bir çıkmazda. yirmi dokuz Eylül'de bakın uyarıyorum, Fransa'da yapılacak bu büyük grev silsilesi, protestolar bütün Avrupa'ya yayılabilir. Avrupa'yı çok kara bir kış bekliyor. Evet, hoşça kalın.